Evet sevgili dostlar, kardeşler, abiler, arkadaşlar. Herkes kanalıma ve bugünkü videoma hoş geldi. Evet arkadaşlar, bildiğiniz üzere posta yavru güvercinlerim, yani 2021'ler eğitimi ve sizden gelenler bölümü olmak üzere iki bölümde de iki dalda da ilerliyoruz. Gerçekten çok güzel yorumlar alıyorum. Yani bu işi doğru yapmaya çalışıyorum. Hem bakım olsun hem eğitim olsun. Elimden ne geliyorsa, hani derler ya, adım Hıdır, elimden gelen budur. Benim de budur arkadaşlar. Kimine göre doğru olabilir, kimine göre yanlış olabilir ama ben bu işin hakkıyla yapılması taraftarıyım ve hakkıyla yapıldığında bu iş iş oluyor. Yani yalana derek dolana gerek yok. Elinden ne geliyorsa veya hangi vitamini, hangi ilacı, hangi aşıyı veriyorsam tüm içtenlikle, tüm samimiyetimle paylaşıyorum. En ufak bir yalan dolana başvurmadan. Ve buna da gerek yok zaten. Ve bazı yerlerde görüyorum arkadaşlar, daha salmonella'nın ne olduğunu veya paramixo'nun ne olduğunun, ikisinin ayrımı, yani ikisi ayrı bir hastalık olduğunu bilmeyen dostlarım var. YouTuber'lar var. Bunlara tavsiyem önce bir araştırsınlar. Salmonella ne demek? Paramixo ne demek? Arkadaşlar ikisi çok farklı bir hastalıktır. Bunu ben zamanında çok açıkladım. İsteyen geri dönüp videolarıma bakabilir. Her neyse, konumuz o değil. Konumuz neydi? Sizden gelenler. Bugün sizden gelenlerin bölüm konuğu aslında hemşerim Eskişehir'den ama kendisi benim gibi uzun yıllar Avrupa'da yaşıyor. Nerede yaşıyor? Belçika'da. Yani bugünkü konuğum Belçika'dan Levent Yetim kardeşim. Beni sevdiğim, saydığım, beraber Facebook'ta da birbirimize görüşüp konuştuğumuz bir arkadaşım ve hemşerim aynı zamanda. Kendisi senelerdir Belçika'da oyun kuşu besliyor. Şimdi ne yapalım? Önce şunu söyleyelim. Sonra Levent kardeşimin yanına gidelim. Kuş uçar uçmaz, oynar oynamaz. Yeter ki dostluklar, arkadaşlıklar yerine oynamasın. Haydi Levent kardeşimin yanına Belçika'ya iyi seyirler.
Cümleten selamünaleyküm.
Hollanda'dan değerli hemşerim Ergunay Sarı abimin başlatmış olduğu sizden gelenler akımına ben de bir video çekeyim dedim. İnşallah <laughs> beğenirsiniz. Önce kendimi tanıtayım. Ben Belçika'dan Eskişehir Levent. Yaklaşık 23 yıldan beri buradayım. Aşağı yukarı da 20 yıldır burada güvercin besliyorum. Ama aşkımız da çocukluktan geliyor. Önce damızlık kümesimizi tanıtayım. Ay, ay. Burada kirlilerim. Erkeği burada uçurdum, seyrettim. Dişiyi gördüm. Daha sonra işte damızı ayırdık. Bu sene, hani geçen sene 16 tane yavru aldım. Hastalık geldi. Hastalık bunlara vurdu. Atmaca bunları temizledi. Elimde 5 tane kaldı galiba. İkinci katta Araplarım var. Kerkük Araplarımız. Bunların altından hep dişi yavru geliyor. Bakalım hayırlısı. İnşallah erkek'e düşer. Erkeğimiz burada. Renkleri falan çok güzel. Yavruların da renkleri güzel. Ama gel gelelim. Erkek yok. Bir tane erkek düştü dedik. İnşallah erkektir. Daha garantimiz yok. Burada yeni yaşadığımız bir takım var. Değerli kardeşimin yavrularını buraya getirdim. Bunlardan çok ümitliyiz. İnşallah bizi mahcup etmezler. Erkek gerçekten yakışıklı bir erkek. Dişiyi uçurduk, seyrettik burada. Hani o arkadaşın evinde. Güzel hareketleri. Taklası bol. İnşallah tutarlar. Burada yine arkadaşımın limonları var. Erkek tepeli. Dişi düz. Dişi bayağı yaşlı. Bir takım yavrusu yan tarafta büyüyor. Şimdi gene yumurtladılar. Erkeği seyrettik. Dişinin de şeyini biliyoruz. İnşallah bunlar da iyi olacak. Ve üst katta boz dişim. Bu da burada uçurdum. Görevini hakkıyla yaptı. Bunu kendi kirlilerime girdim. İki tane altta yavruları var. İnşallah güzel olacaklar, tutarlar. Ve kümesimin vazgeçilmezi kanaryam.
Belçika Malinois kırması. Ama ötümü dehşet. Evdeydi. Çocuklar istemediler. Uyutmuyor diye kümese koyduk. Şimdi gelelim ikinci kümesimize. Benim kümeslerimde yok. Burada bir şey unuttuk. Onu gösterecektim. Bu benim sulumu koyduğum yer. İçinde taşlığım var. Bir taraf çakıl, bir taraf toz. Güzel güzel üzerinde sulumuzu koyuyoruz. Bu da çakmaklı yavrumuz. Burada ikinci kümesim var. Burası biraz pis olabilir, kusura bakmayın. Burada bir takım bakıcım var. Bu uçurduğum dumanlı dişim. Baya baya güzel bir dişi. Bu kirlilerimden geçen senenin yavrusu. Yavru görmüş kuş. İnşallah bunu işte kupaya hazırlıyorum. Bir aksilik olmazsa bunu kupaya uçuracağım. Çok güzel kuş. Çalışması güzel, atımı güzel, gezimi güzel. Tek sorunumuz geldiği zaman da bahçeye indiremiyorum. 10 uçundan hani 3'ü bahçeye inse 7'si çatıya konuyor. Burada bir tane ballı erkek yavrum var. Bundan da ümitliyim. Taklayı bayağı sertleştirdi. İnşallah olacak. Onun çanak kardeşi şu boz, o da erkek. Bu bayağı ondan hızlı çıktı. Şu anda 4-5 taklayla yukarıda güzel gidiyor. İnşallah bu da güzel olacak. Burada beyazımız var bir tane. Yavru. Beyazdan yana şansım yok ya, inşallah olacak. Burada gene bir erkeğim var. Sinekli bir erkek. Babasını atmaca aldı. Annesi yan kümesteki dişi boz. Görevini yaptı. Ama işte bazen üzüyor bizi. Kızgınlıktan bazen sorun çıkartıyor. Atmaca alsın dedik. Atmaca da almadı. Bakalım. Nasip deyip besliyoruz. Burada üçüncü kümesim. Girelim bakalım. Burada limonlarımın işte yavrusuna bakıyor bakıcılar.
Bu Damaslı bölümündeki o üst kattaki kirli erkekle boz dişinin yavrusu. Yeni başladı. Hareketleri, gezimi çok güzel. Takları çok güzel. İnşallah daha da iyi olacak. Ve kuşun kralı burada. Kuşun kralı burada. Kirli dişi yavrum. Yavruların hepsini öldürdük dişilerin. 6 ay sonra çıktı geldi bu. Ayağında hala kendi markam duruyor. Kendisi taktığım sarı yüzük. Markam aynı duruyor ayağında. Nerede gezdi, nasıl geldi bilmiyorum. Burada bir tane tepeli gök yavrum var. Bu da değerli bir kardeşimin hediyesi. Uçuracaktım. <laughs> Kıyamadım. Bunun kardeşlerini seyrettim burada. Hani gerçekten dört dörtlük. Dört dörtlük. Bunu da hoşuma gidince dedim arkadaşıma, dedim böyle böyle. Ben dedim bunu damızlığa ayırayım. O da Allah razı olsun. Beni hiç kırmıyor. Bunu damızlığa ayırdım. Bu dumanlı dişim. Geçen senenin yavrusu. Bu hayvanın başından geçmeyen yok. 3 kere atmaca vurdu. İşte geçen en son hastalıklarında bu da hastalandı. Şükür iyileştirdik ve halen de görevini yapıyor. Gerçekten bakmaya değer bir kuş. Bu işte Dumanlı'nın anası. Değerli abim Mehmet Erbaş'ın hediyesi. Bunlar Allah'ın izniyle ölüm harici kümesinden çıkmaz. Burada Araplarımın yavruları var. Ama hep dişi. <laughs> Burada bir tanesi, bir tanesi yukarıda. Hep dişi. Nasip, belki erkek de düşer. Belli olmaz. Bu gene işte kendi kirlilerinden bir erkek. Yumurtadalar. Vallahi bu ara kirlilere yüklendik. Bir çift burada büyüyor. Bir çift burada yumurta var gene kirlilerin. Ana baba gene büyütüyor. Bu işte ballı dişimiz Mehmet abimin hediyesi. Burada bir tane tepeli miski dişim var. Yavruyken hani ilk uçumunda kaybettim. 3 gün gezdi. 3 gün sonra geldi. Tak diye dönmüş olarak. İnşallah şimdi uçuruyoruz. Bir şeyler yapacak. Bu o miskinin kardeşi. Bu daha hiç uçmadı. Bunu da uçuracağız. Allah izin verirse. İşte böyle dostlar. Bugün suluklarımı dezenfekte ettim. Çamaşır suyunda. Haftada bir, beceremezsem 2 haftada bir devamlı çamaşır suyunda dezenfekte ediyorum.
Burada damızlarımın yemi var. Bayağı 11-12 çeşit. Yıllara beri kullandığım bir yem. Memnunum. 20 kilosu valla 17 euro galiba. Biraz pahalı ama değer. Burada uçan kuşlarımın yemi var. Uçanlarıma diyet yem veriyorum. Bu da biraz pahalı ama değer. Gene aynı şekilde. Terasa yeni kümesimizi yaptık. Ama hala faaliyete geçemedik. İnşallah en yakın zamanda faaliyete geçeceğiz. Evet dostlar, inşallah çekmiş olduğum videoyu beğenmişsinizdir. Bir kusurum olduysa affola. Buradan hepinize saygılar, selamlar, hayırlı Ramazanlar diliyorum. Allah'a emanet olun.